Evet değerli gençler, üç D Yayınları T Y T üç e, denemesinin fizik sorularında beraberiz. Birinci sorumuz fiziğin doğasıyla alakalı bir soruydu. Yukarıda verilen ölçüm araçlarından hangileri temel bir büyüklüğü ölçer? Temel büyüklüklerin kodu var arkadaşlar. Kısa muzdur biliyorsunuz. Kısa muz. Neydi? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk, zaman. Ampermetre akımı ölçer. Evet, kısa muzun A'sıdır. Temel bir büyüklüktür. Voltmetre arkadaşlar gerilimi ölçer. Temel bir büyüklük değildir. Termometre sıcaklığı ölçer. Kısa muzun S'sidir. Temel bir büyüklüktür. Yukarıda verilen ölçüm araçlarından hangileri temel bir büyüklüğü ölçer demiş. Doğru cevap bir ve üç Denizli olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar ısı sıcaklıkla alakalı bir soruydu. Genleşme ile alakalıydı. Genleşme kazanımı ile alakalı bir soruydu. Genleşmenin nelere bağlı olduğunu doğru bilmek gerekiyor bu soruyu çözmek için. Boyca genleşme, çubuğun ilk boyuna, genleşme katsayısına ve sıcaklığın ne kadar değiştirildiğine bağlıdır. Şimdi soruyu dikkatli bir şekilde değerlendirdiğimde sıcaklıkları delta T kadar arttırıldığında diyor, bu çubukların boyları uzayacak demektir. Alfa açısı azalmakta, beta açısı artmaktadır demiş. Şimdi buradaki alfa açısının azalabilmesi için K çubuğunun uzama miktarının daha fazla olması gerekiyor. L çubuğunun ise şu kısmını değerlendirmeye almayacağız. Çubuk buraya, ip buraya bağlandığı için tel, şu kısmın uzaması, yani duvarla aradaki mesafenin uzaması teldeki açıyı değiştirecektir. O yüzden bu kısmı kesinlikle almayacağız. Şimdi değerlendirmeye aldığım zaman K çubuğunun boyu uzun, K çubuğunun boyu uzun ve daha fazla uzaması gerekiyor. Şimdi boyu uzun olan zaten daha fazla uzar. Dolayısıyla lambdalar eşit, büyük ya da küçük olabilir. Çünkü boyu uzun olan lambdası biraz büyük olsa da, lambdası biraz küçük olsa da, lambdası eşit olsa da daha fazla uzayabilir boyu uzun olduğu için. O yüzden ben K ile L'nin genleşme katsayısını kesin bir şekilde değerlendiremiyorum. Lambda K büyüktür lambda L de olabilir. Lambda K eşittir lambda L de olabilir. Lambda K büyük, küçüktür lambda L de olabilir arkadaşlar. Bakın bunu tekrar değerlendiriyorum. Burada çok önemli bir çeldirici var.
Şimdi K'nın boyu daha fazla uzamış, şu daha fazla ama boyu da daha fazla. Sıcaklıklar zaten eşit değiştirildiği için değerlendirmeye almıyorum. Şimdi boyu uzun olan daha fazla genleşeceği için lambdası biraz küçük olsa da, lambdalar eşit olsa da, lambdası büyük olsa da şuradaki L sıfır büyük olduğu için bunun daha fazla uzamasına neden olabilir. Daha fazla genleşmesine neden olabilir. Soruda kesinlik istediği için K ile L yoruma açıktır. Kesin bir şey söylenemez. Şimdi ikinci görseli değerlendireceğim. Beta açısının artmakta olduğunu söylüyor. Şimdi beta açısının artmak, artabilmesi için K çubuğunun uzama miktarının daha az olması gerekiyor ki arkadaşlar şu açı büyüsün. Yani üstteki çubuğun uzama miktarının daha az olması gerekiyor. Formülümü yeniden yazıyorum. Delta L eşittir L sıfır çarpı lambda çarpı delta T diyorum. Sıcaklıklar eşit miktarda arttırıldığı için değerlendirmeye almıyorum. Şimdi K çubuğunun boyu uzun olmasına rağmen daha az uzamış. O zaman kesinlikle lambdası çok küçüktür ki bu ikisinin çarpımı küçük gelsin. Yani lambda M lambda K'dan kesinlikle daha büyükmüş. Boyu küçük olmasına rağmen daha fazla uzamış. M çubuğunun boyunca genleşme katsayısı K'nınkinden fazladır demiş. Evet, M'nin genleşme katsayısı, M'nin genleşme katsayısı kesinlikle K'dan fazladır. Üçüncü yargıda diyor ki L çubuğunun boyunca genleşme katsayısı M'ninkinden fazladır demiş. Arkadaşlar L ile M'yi açık söyleyeyim kesin bir şekilde karşılaştıramayız. Çünkü L'nin genleşme katsayısının K'dan büyük olma ihtimali de var. O yüzden ben buna da kesin demeyeceğim. Doğru cevaba yalnız iki diyeceğim. Çünkü biz L'nin genleşme katsayısını değerlendirememiştik. Evet arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz kaldırma kuvvetinin kazanımlarıyla alakalı bir soruydu. Kaldırma kuvveti neydi arkadaşlar? Kaldırma kuvveti cismin batan hacmi, sıvının yoğunluğu çarpı yerçekimi ivmesi. Şuraya öz ağırlık diyorduk. Rho ile gösteriyorduk. Kaldırma kuvveti buydu ve bu cismin batan hacmindeki sıvının ağırlığı, yani cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığıydı. Yüzen ve askıda kalan cisimlerde cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı, yani kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitti. Şimdi soruyu daha hiç okumadım ama burada aynı cismin iki farklı denge durumu verilmiş. İki denge durumunda da cisim yüzdüğüne göre buradaki kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına eşittir. Buradaki kaldırma kuvveti de cismin ağırlığına eşittir. O halde ben diyebilirim ki K cismine etki eden kaldırma kuvveti kesinlikle değişmemiştir.
Şimdi baktığım zaman şuradan nicel gözlem yapabilmem için, yani sağlıklı kıyaslama yapabilmem için iki çizgi çekilmiş. Ben buraları H'a H alırsam, H'a H alırsam ki alabilirim. Üstteki hacmin daha küçük, alttaki hacmin daha büyük üç V olduğunu görebiliyorum. E o zaman cismin batan hacmi artmış. Aynı kaldırma kuvvetini daha büyük bir batan hacmini oluşturabilmesi için sıvının yoğunluğunun daha küçük olması lazım. Yani bakın bizim şöyle sorularımız vardı. Tatlı su mu daha çok kaldırır, tuzlu su mu? Diye böyle yanıltıcı sorularımız vardı bizim. Eğer cisim ikisinde de yüzüyorsa tatlı suyla tuzlu suyun kaldırma kuvvetleri birbirine eşittir. Cisim ikisinde de yüzüyorsa. Ancak tatlı suyun öz kütlesi küçük olduğu için cisim daha çok batmak zorunda kalır. Ben bunu tuzlu su, bunu saf su, tatlı su gibi düşünebilirim arkadaşlar. Şimdi soruyu okuyalım. Her iki durumda da K cismine etki eden kaldırma kuvveti eşittir demiş. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. X sıvısının bulunduğu kabın tabanına uyguladığı basınç Y'ninkinden fazladır demiş. Şimdi biz bunun tuzlu su olduğunu biliyoruz. O halde D X büyüktür D Y diyebilirim. Şimdi D X D Y'den büyükse sıvı basıncının değişkenleri nelerdi? Sıvı basıncının değişkenleri H D G idi. Biz buna hödük demiştik. Sıvının derinliğine ve sıvının öz ağırlığına bağlıydı. Sıvının derinliğine ve öz ağırlığına. Biz D ile G'nin çarpımına öz ağırlık deyip rho ile gösteriyoruz. Şimdi bakın sıvıların derinlikleri eşit verilmiş. Ama X sıvısı Y sıvısından daha yoğun. O zaman X kabının tabanındaki basınç sıvının yoğunluğu daha fazla olduğu için Y kabının tabanındaki basınçtan daha büyük olacaktır. Dolayısıyla ikinci yargımız da doğrudur. K cisminin X sıvısına bırakılmasıyla yer değiştiren sıvının ağırlığı demiş ki bu kaldırma kuvveti demek. Yeri değişen sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetidir zaten. Y sıvısının bırakılmasıyla yeri değişen sıvının ağırlığından fazladır demiş. Kesinlikle yanlış. Çünkü kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğunu bulduk. Kaldırma kuvvetleri eşit olduğuna göre yeri değişen sıvıların ağırlığı eşittir. Neler farklıdır? Yeri değişen sıvıların hacimleri farklıdır. Çünkü batan hacimler farklıdır. Bu sorunun doğru cevabı Denizli bir ve ikidir. Arkadaşlar, değerli gençler, dördüncü sorumuz bir eşdeğer direnç sorusuydu. Hani kolay kabilinden. Konuyu bilenler için rahat bir soruydu. Beraber değerlendirelim. Çok noktalamaya gerek yok aslında bu soruyu ama ben rahat görmeniz için noktalayacağım.
Bakın artı kutba A demiş. O zaman buraya da A demem lazım. Buraya da A demem lazım. Buraya da A demem lazım. O zaman A ile B aynı noktaymış. A ile B aynı nokta olduğuna göre devrenin başıyla sonu aynı potansiyel değerine sahip olduğuna göre buranın tamamı kısa devredir. Buranın eşdeğer direnci sıfırdır. Hemen buradaki eşdeğer direncimize bakalım. Şu artı kutuba C diyelim. Burası da artı kutuptur, C'dir. Burası da artı kutuptur, C'dir. Boş teller enerji harcamaz. Başka boş tel bulabiliyor muyum? Bulamıyorum. O zaman zorlamayacağım. Eksi kutuptan gireceğim. Burası D'dir. Aa, bu arada kaçırdım bakın. Burası C ise şurada boş bir tel var. O zaman burası da C'dir. Şimdi baktığım zaman o zaman bu direnç C ile C arasında kaldı. Bu iki ucu arasında boş bir tel olduğunu gösterir. O zaman bu kısa devredir. Bunu almayacağız. Üzerinden akım geçmeyecek. Bakın bu C'den D'ye, bu da C'den D'ye. C'den D'ye bir direncim var. C'den D'ye bir direncim daha var. R ile R paralel olduğu için buranın eşdeğer direnci R bölü iki yapacaktır. Dirençleri paralel bağlamak eşdeğer direnci küçültmek için yapılır. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. Buraya E diyelim. Pilin artı kutbuna E demiş olduk. Öyle düşünün. O zaman burası da E'dir. Bakın aynı potansiyel değerine sahiptir. Çünkü boş teller enerji harcamaz. Bakın burada E'dir de oraya E yazmak istemiyorum. Zaten gözüküyor oranın ne olduğu. Önemli olan akımın kollara ayrıldığı şu düğüm noktaları var ya, biz buralara düğüm noktaları deriz. Bu düğüm noktalarına, şuralara harf vermektir. Bakın buranın F olduğunu görebiliyorum. Burada F'dir. Bakın bu direncim E'den F'ye, bu da E'den F'ye, bu da E'den F'ye. Görebildiniz mi? Hepsi E'den F'ye bu dirençlerin. Bu da şuraya E, şuraya F dersem üç direncin üçünün de birbirine paralel olduğunu gösterir. üç tane özdeş direnç paralel bağlı olduğu için eşdeğer direnç R bölü üçe düşecektir. O zaman doğru cevap birinci devrenin eşdeğeri sıfır geldi. R bölü iki, R bölü üç geldi. En küçük R birdir. En küçük R bir. En büyük de kimdir? R ikidir. R iki en büyük, R bir en küçük, R üç arada olacak. Evet arkadaşlar, şimdi şurada güzel bir basınç sorumuz var. Basınç sorusu, hani basınç sorusu belki öğrencileri biraz korkutuyor ama öyle değildir arkadaşlar. Aslında çok temel basit prensipler üzerinde yürür.
Gazların basıncı hacimle ters orantılıdır. Önce bunu bilmeniz gerekiyor. Kapalı kaplardaki gazın basıncı hacimle ters orantılıdır. Hacmini küçülttükçe kapalı bir kaptaki basınç, gaz basıncı artacaktır ve gazlar temas ettikleri bütün yüzeylere eşit basınç yaparlar. Çünkü onlar ağırlıklarından dolayı değil, kinetik enerjilerinden, yani molekülleri hareket ettiği için basınç yapıyor. Hacimle ters orantılıdır. Sıvı basıncı ise H D G'dir. Sıvının derinliğine ve öz ağırlığına, yerçekimi ivmesine ve öz kütlesine bağlıdır. Bileşik kaplarda denge durumu ancak bağlantı borusunun uçlarındaki basınçlar eşitlenerek sağlanır. Bu basınçları eşitleyemediğiniz sürece bileşik kaplarda denge durumunu sağlayamazsınız. Sıvılar ve gazlar yüksek basınçtan alçak basınca hareket ederek bağlantı borusundaki basınçları eşitlemeye çalışacak. Hadi o zaman sorumuzu beraber çözelim. Dengedeyken diyor, şu anda dengedeymiş. Ha, şu anda dengede olduğuna göre buradaki basınç açık hava basıncı P sıfır. Bakın sıvı yükseklikleri aynı. O zaman buradaki basınç da P sıfıra eşittir. Hmm, demek ki buradaki gazın basıncı açık hava basıncına eşit arkadaşlar. Sıvılar aynı hizada olduğu için. Bu gazın basıncı daha büyük olsaydı sıvıyı aşağı iterdi. Sıvı daha aşağıda dururdu. Bakın buradaki gazın basıncı ise daha küçük. Diyeceksiniz ki hocam nereden anladınız hemen daha küçük olduğunu? E sıvı yukarıda, buradaki gaz basıncı büyük olsa sıvıyı aşağı iterdi. Basınçları eşitleyebilmek için. Sıvı basıncını azaltırdı. Sıvıyı aşağı iterdi. O zaman bu kaptaki gazın basıncı daha küçük. Ben bu kaptaki gaza K gazı diyeyim. K gazının basıncı küçükmüş P sıfırdan. Şimdi evet, ilk denge durumunu anladık. İlk denge durumunda L gazının basıncı açık hava basıncına eşit. K gazının basıncı da açık hava basıncından küçükmüş. Diyor ki X vanası açılıyor diyor. Buna göre sistem yeniden denge sağlandığında K L M kollarındaki sıvı yükseklikleri H K, H L, H M nasıl sıralanır demiş. Şimdi ben bu X vanasını açtığım zaman şimdi bu vananın dışında açık hava basıncı var. P sıfır var. Hani K gazının basıncının P sıfırdan küçük olduğunu biliyorum ya. Sıvılar ve gazlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ettiği için içeri doğru gaz girecektir. İçeri doğru gaz girdikçe buradaki gazın basıncı arttıkça sıvı seviyesi aşağı inecektir. Başlayacak sıvı seviyesi aşağı inmeye. Yeterince beklenirse, yani denge sağlanana kadar beklenirse bu musluk açık olduğunda yeteri kadar beklendiğinde bu gazın basıncı açık hava basıncına eşit olacaktır. Şimdi buradaki gazın basıncı açık hava basıncına eşit olacağına göre buradaki gazın basıncı da açık hava basıncına eşit olacağına göre o zaman K ve M kollarındaki gaz basınçları eşit olduğu için sıvı derinlikleri de eşit olacaktır. Bunlar aynı hizaya gelecektir.
Buraya kadar bir sıkıntı yok inşallah. Şimdi burada bizi sıkıntıya yaratan şey, bizi sıkıntıya düşüren şey şu. Şimdi L gazının basıncı zaten P sıfır hocam diyeceksiniz siz. Hani buradaki sıvı yerinden oynamaz diyeceksiniz. Halbuki öyle değildir. Şimdi buradaki sıvı aşağı doğru indiği zaman sıvılar ve gazlar sıkıştırılam, e, sıvılar sıkıştırılamaz. Belli bir hacimleri vardır. Ben bu sıvıyı buradan aşağı doğru ittiğim zaman bu sıvı buradan ve buradan yükselecektir. Şimdi buradaki sıvı yukarı doğru yükselirken gazı sıkıştıracaktır. Gazı sıkıştırdığı için son durumda L gazının basıncı P sıfırdan büyük olacaktır. Son durumda L gazının basıncı P sıfırdan büyük olacağı için, yani buradaki gaz sıvının yükselmesi nedeniyle sıkışacağı için şuradaki sıvı seviyeleri aynı hizada olacak ama e, L kolundaki sıvı yüksekliği L kolundaki sıvı yüksekliği daha az olacaktır. Yani şöyle göstereyim. Sıvı dengesi şurada bir yerde sağlanacaktır. Diyeceksiniz ki niye hocam? Sebebi şu. Bakın tekrar göstereyim. Daha temiz bir çözüm olsun. Daha temiz bir çözüm olsun. Bakın göstereyim. Bakın buradaki musluk açık olduğu için buradaki basınç P sıfır. Buradaki basınç da P sıfır ama buradaki gaz sıkıştığı için buradaki gazın basıncı P sıfırdan büyük. O zaman sıvı seviyesi daha aşağıda olacaktır. Şunlar ise aynı hizada olacaktır. O zaman biz H K ile H M'ye eşit diyeceğiz. K ve M kollarındaki sıvı yükseklikleri eşit diyeceğiz. L kolundaki gaz sıkıştığı için basıncı artacaktır. L kolundaki sıvı yüksekliğine daha küçük diyeceğiz arkadaşlar. Yani şunlar H L'den büyük diyeceğiz. H K eşittir H M büyüktür H L, cevap Edirne olacak. Hemen arkadaşlar altıncı sorumuza bakalım. altıncı sorumuza bakalım. Şimdi altıncı sorumuzda ilk durumda gölge deseni bu, ikinci durumda gölge deseni buymuş. Şimdi küresel bir ışık kaynağında gölge deseni nasıl bulunur? Önce üstten üste, alttan alta atılır. Cismin şuralara teğet çizilir tabii ki. Cismin arkasında kalan ışık kalmayan bölge bulunur. Burası kesinlikle ışık almıyor. Çapraz atılanlarda bize yarı gölgeyi verir arkadaşlar. İlk durumdaki gölge buymuş. İlk durumdaki gölgenin bu olması için perdenin kesinlikle tam gölgeyi kesmemesi lazım. Demek ki perdenin birinci konumu buymuş. Çünkü ben biliyorum ki perdenin bu karanlık bölgeyi kesmesi gerekiyor. Perdenin ortasında tam gölge olması için.
Şimdi diyor ki perdeki görünümün, gölge görünümünün şekil üçteki gibi olabilmesi için, bu şekilde olabilmesi için ne yapılmalıdır diyor. Engel demiş kaynağa yaklaştırılmalı. Arkadaşlar engel kaynağa yaklaştırılır, önüne koyulursa ışık almayan bölge arkasında çok küçük bir bölge olacaktır engeli şuraya koyduğum zaman. Cisim ışık kaynağının önünü kapatamayacaktır. Dolayısıyla görünüm şekil üçteki gibi olmaz. Mümkün değil. Perdeyi engele yaklaştırmak. Bakın perdeyi engele yaklaştırırsanız karanlık bölgeyi kesecektir. Ortasında tam gölge oluşacaktır perdeyi engele doğru yaklaştırdığımızda. Dolayısıyla ikinci yargı doğrudur. Kaynağı engelden uzaklaştırmak. Arkadaşlar kaynağı engelden uzaklaştırıp şuraya aldığımda bakalım üstten üste, alttan alta. Bakın karanlık bölge geriye doğru uzadı. Karanlık bölge geriye doğru uzadığı için karanlık bölgenin perdenin üstüne düşme durumu oluşabilir. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı iki ve üçtür. Son sorumuza geçiyoruz değerli gençler. Evet, son sorumuz yay dalgalarında atmanın iletilmesi ve yansıması ile alakalı bir durum. Şimdi farklı kalınlıkta demiş, farklı kalınlıkta dediğine göre bir kısmı iletilip bir kısmı yansıyacaktır. K ve L yaylarının O noktasında birleştirildiği sistemde K yayından L yayına şekildeki gibi T atması gönderiliyor. T atmasının O noktasından yansıyan ve iletilen atmaları hangisi gibi olabilir? Şimdi bu soruyu çözebilmeniz için bilmeniz gereken şey, yay dalgaları ağır yayda daha yavaş ilerler. Hafif yayda ya da ince yayda daha hızlıdır. Şimdi karşılaştırıyorum. Bakın bu atmamız O noktasına geldikten sonra bir kısmı iletilecek, bir kısmı yansıyacak. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla yansıyan iki birim yol almış, iletilen üç birim yol almış. Bu daha çok yol aldığına göre daha hızlıdır. Daha hızlı olabilmesi için lambda T V formülüne göre hızı büyüyen bir atmanın genişliği ve dalga boyu da büyür. Bakın genişliği daha büyük çizilmiş. Yalnız buradaki problem şu. Bu daha hızlı ilerlediğine göre bu yay incedir değil mi? Ben kalından inceye bir atma gönderdiğimde yansıyanın ters dönmemesi lazım. Dönmemiş. O zaman biz buna olabilir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci madde olabilir.
Şimdi ikinci maddemize bakalım. İkinci şıkkımıza bakalım. Şimdi burada yansıyan bir birim yol almış ama iletilen de bir birim yol almış. E bu durumda bunların hızları eşittir. E hızları eşitse o zaman atm-, yayların kalınlıkları da eşittir. Bir kısmının iletilip bir kısmının yansıması gerekiyor. Olmaz. Yaylar aynı kalınlıkta olursa atmanın tamamı iletilir, hiç yansıyan olmaz. Böyle bir durum söz konusu değildir. İkisinin de aldığı yol birbirine eşit olamaz. İkisinin de aldığı yol birbirine eşit olsa yaylar aynı kalınlıkta demektir. O zaman yansıyan oluşmaz. Hepsi iletilir. Üçüncüsüne bakalım. Bakın burada yansıyan iki birim yol almış. İletilen dört birim yol almış. Okey. O zaman bu yay incedir. Daha çok yol aldığına göre daha hızlıdır. Bu yay kalındır. Tamam. Biz atmamızı şu şekilde göndermiştik. Yani şuradan göndermiştik bakın. Şöyle baş yukarı göndermiştik. O zaman biz kalından inceye göndermişiz. Kalından inceye bir atma gönderdiğimizde burası serbest uç gibi davranır. Burası serbest uç gibi davrandığı için arkadaşlar yansıyanın ters dönmemesi gerekir. Üçüncü de yanlıştır. Burada olabilecek tek şık yalnız birdir. Adana'dır gençler.